Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Blockchain tabanında sistem yazılımları yapan bir arkadaşınızım. Arkadaşlar şimdi sizlere bu yönetimle ilgili birkaç bilgi vereceğim. Bu Do Kwon'un paylaşımını görmüşsünüzdür. Ee, bir anahtar paylaşımı yaptı. Arkadaşlar bu paylaşım U S T C ile Terra Classic'in arasındaki köprülerin onarmasına e, gelen paylaşım. Biz bunların kalkacağını söylemiştik. Bunların bir ikisi birbirine bağlandığında tekrar şu anda bridge köprüsü ayrıldı. Yani şu anda U S T C ile Terra Classic iki ayrı coin gibi hareket ediyor ve U S T C değeri ayrıldı. Ee, bununla birlikte Terra Classic'e giren paralardan işte U S T'nin düştüğünü göreceksiniz. Terra Classic'in yükseldiğini göreceksiniz. İkisi birbirine dengelenmesi gerekiyor. Bunun için de yaklaşık dokuz milyar sekiz yüz yirmi milyon U S T C'nin toplanması gerekiyor. Bunu toplamaya devam ediyorlar. Arkadaşlar Terra Classic ile alakalı beni zaten önceden izleyen arkadaşlar biliyor. Terra Classic yerine Bitcoin'e bastım. Bir saniye. Şimdi telefondan çekmek zorunda kaldım. Yoksa videoyu yetiştiremeyecektim arkadaşlar. Şimdi Terra Classic ile ilgili şunu söyleyeceğim sizlere. Geliyoruz arkadaşlar. Bomba gibi çatır çatır geliyoruz. Ee, yükselişi zaten yani beni izleyenler iki aydır üç aydır beni takip eden arkadaşlar biliyorlar durumları zaten şu anda. Biz hangi noktadan aldık, şu anda hangi noktada herkes biliyor. Ee, Terra Classic'in sekiz dokuz kat arttığını, o noktadan bu noktaya sekiz dokuz kat arttığını herkes görüyor. Onun haricinde bu artışlar hiçbir şey değil. Bu seviyelerde hiçbir e, yani satış seviyesi değil benim gözümde. Tabii bu Kaan Ulucan'ın kendi fikirleri. E, Terra Classic'in e, Kasım sonuna kadar bir dolarla on dolar arası bir değere geleceğini düşünüyorum. E, bu bir dolarla on dolar arasına geleceğini düşünmemde reklam değeri arkadaşlar. Şu anda bir milyon watchlist'i geçmiş bir Terra Classic var. Dünyanın en büyük on topluluğu arasında Terra Classic topluluğu. Kripto alanında yaptığı projelerle, protokolleriyle Terra Classic'in yönetimindeki insanlar olsun, yazılımcılar olsun gerçekten e, hepimize örnek olacak nitelikte işler çıkartan insanlar. Şimdi şunları da vereyim size. Bunlar da e, bu borsalar falan E, Terra Classic ile ilgili şu anda listelemeye hazırlıyor arkadaşlar. Mesela Binance U S D Tether'i açtı Terra Classic'e e, işlem çiftlerinde. Diğer borsalardan zaten KuCoin arkadaşlar, KuCoin'de alıp satabiliyorsunuz. KuCoin bunun bu Terra Classic, Terra Classic'in hem geliştiricisi hem yatırımcısı. O yüzden yani KuCoin'le ilgili yorum yapmıyorum. Zaten en son Terra Classic'e en kötü kötü olacak bir şey olursa en son uygulayacak KuCoin'dir. <clears throat> Binance buradan girecek yüklü miktar paraları biliyor. Ne kadar doksan milyar dolar ben kaybettim dese de Terra Classic'e, Terra Classic'in haber değerine çok güveniyor. Şu anda yani Bitcoin, Ethereum, Ethereum'un merge'ü falan hiç konuşulmuyor. Terra Classic'in yükselişi konuşuluyor. <clears throat> iki yüz on altıncı sıradan yirmi dokuzuncu sıraya çıkmış bir Terra Classic var. E, Terra Classic arkadaşlar çökmeden önce bu arada yine iki yüz küsürlüncü sıralar, sıralardaydı. Şimdi yirmi dokuzda ilk on hedefleniyor. Terra Classic ile ilgili ya bu çöküş planlıydı zaten. <clears throat> Şu anda onarılan şey Terra Classic'in e, yani kendi sistemini daha güçlü bir şekilde getirmeye çalışıyorlar. Yeni U S T C çıkaracaklarını, yani yeni U S T çıkaracaklarını e, söyledi birkaç yazılımcısı. E, fakat şu anda U S T C'yi de toplamaya başladıklarını görüyoruz. E, yaklaşık on sekiz kat daha fazla e, bir piyasa değeri oluşturduğu zaman U S T toplanıyor ve Terra Classic'e bağlandığı zaman da sistem geri açılmış oluyor. Sistemin açılması bizim için niye önemli? Çünkü arasında köprü bağlantısı olan iki coin, birisi stable, bir normal coin olup iki coin. Arkadaşlar bu iki coin birbirlerine e, yardım ediyor. Yani bir dolara sabit bir U S T sürekli görürseniz Terra Classic'in sürekli yükseldiğini göreceksiniz. Taban yazılımını değiştirmediler. Toplam arz aynı şekilde, yani toplam arzdan bir milyar adete inene kadar Terra Classic öyle ya da böyle yanacak. Bu seviyelere gelecek. Ee, bizim beklediğimiz toplu yakımlar var. Cüzdanların <clears throat> biliyorsunuz yani cüzdanlar e, duruyor. iki nokta yedi trilyon cüzdan duruyor. Başka bir şey e, söylemeye gerek yok. Zaten bunlar e, yakılacak zamanı geldiğinde. Bu da herkesin cebine para olarak gidecek. Terra Classic ile ilgili biz alımımızı yaptık zaten zamanında. Hatta ekran önünde de alımımızı yapmıştık Terra Classic ile alakalı. Arkadaşlar biz <clears throat> hiçbir zaman Bu kanalda e, biz bunu çok biliyoruz. Çok e, işte biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Kesinlikle kendimizi övmek gibi bir e, durumumuz olmadı. Özellikle yani benim yani hiçbir şekilde şu anda katıl grubu dahil, yani katıl grubum falan yok. E, herhangi bir borsaya, herhangi bir reklama yer vermiyorum. yüz elli video olacak neredeyse. E, arkadaşlar bu kanal e, bilgilendirme amacıyla açıldı. Terra Classic'teki olmayacak şeyleri, yani yanlış, bu böyle olmamalı, bak bu bizim sistemimizi etkiler, bu işten biz ekmek yiyemeyiz diye Terra Classic'i insanlara anlatmaya başladık. Ee, yani bunu iyi ki de anlatmışız, onu söylüyorum. Onun haricinde yani hiçbir zaman Kaan Ulucan kendini öven, göklere çıkaran bir adam değildir. Hiçbir zaman kibirli adamları seven birisi de değilim. Ne olursa olsun yani bu kanal e, yani sizin bilgi edinmeniz amaçlı kurulmuş bir kanal. E, yani bilgi her zaman güçtür arkadaşlar. Bu bilgiyi alırsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kendiniz takdir edersiniz. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bilgi, e, bu bilgi belgelendirebilirse bu, yani insanlar benim verdiğim bilgileri alıp da kendileri kontrol edip e, bir şeyler öğrenmeye çalışırsa bu aslında Terra Classic'teki kazanacağınız paradan çok daha değerlidir. Çünkü bir coin'in altyapısını incelemek, bir coin'in aslında tabanını incelemek e, bir coin'le ilgili duyumlardan daha fazlasıdır. Şu anda etrafımda gördüğüm birçok insan e, her zaman duyumla, haberle alım satım yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu sistem, bu sistemler şirketleşmiş sistemlerdir. E, bu şirketler yabancı ülkede olsa dahi, hani Singapur'da bile olsa, başka ülkede dahi olsa siz e, bunun white paper'ını İngilizce olarak okuyabilirsiniz en temelinden. Ya da e, bir internet sitesine bakabilirsiniz. Bu coinlerle alakalı bu yazılımcıların geçmişlerini, özgeçmişlerini, her şeyi internet sitelerinde yazıyor. White paper'ında yazıyor. Bunları iyi araştırmanız gerekiyor. Terra Classic'le ala- alakalı bizim en çok güvendiğimiz şey Do Kwon'un, e, aslında Do Kwon'un e, yani bu böyle bir delilik yapabilecek, böyle bir saçmalık yapabilecek bir tarzda bir adam olduğuydu. E, çok kişiye kaybettirdi, sıfıra düştür, düşürdü. Ama alt tabandaki yazılımcı grubu öyle bir yazılımcı grubu ki dünyada yapılamayan bazı işleri başardı. Biz bununla ilgili, yani protokollerle ilgili daha önceden videolar çektik.
Terra Classic ile ilgili, yazılımcılarıyla ilgili e, araştırırsanız siz de öğrenebilirsiniz. Ayrıca yani Terra Rebels gibi bir topluluğu olduktan sonra bu coin'in e, yani bu coin'in ölü bir coin olarak kenara atılamayacağını her zaman söylemeye çalıştık. Her zaman anlatmaya çalıştık. Terra Classic öyle ya da böyle eski değerine dönecek. Yani bu aslında insanlara, en azından bizim Türk insanımıza büyük bir e, büyük bir hani moral motivasyon oluyor. Bu bizim söylediğimiz kısa zamanda bir dolarla on dolar arasında gelse dahi Terra Classic'in kendi orijinal olarak e, kendi değeri de çok yukarılara gelebilir ileriki, ileriki zamanlarda. Çünkü söylediğim gibi Terra Classic'te proje büyük arkadaşlar. Yani ilk üç hedefleniyor. Ben iyimser düşünüyorum. Bakın e, gelen aslında bakın gelen bilgiler daha yüksekte. Terra Classic'i en yükseğe, en tepeye çıkarmaya çalışıyorlar bilgisi geliyor. Fakat ben bunu üçüncü sırada yani görmek istiyorum, görüyorum. Zamanında yapmadığımız, daha önce Bitcoin'de kaçırdığımız, Shiba'da kaçırdığımız, Doge'de kaçırdığımız birçok fırsatı, yüzde bir milyonluk yükseliş fırsatlarını Terra Classic'te kaçırmak istemedik. Şu anda tabii o, o yükseklikte, yani o değerde bir yükseliş görmedik ama Terra Classic görebileceğimiz en yüksek yükselişlerden birine şahit olabilir. Terra Classic ve en büyük borsalarda da listeli durumda. Terra Classic çökerken de aynı şeyi söyledim. Terra Classic'in çökme nedenlerinin başında bu planlı bir oyun dedim ve ondan sonra sözlerime başladım. Terra Classic bilerek ve isteyerek otuz beş milyar dolar çekilerek bir anda e, ve sistemi de herkesin kaybetmesini sağlamış. E, yani zavallı durumuna düşürülmüş bir coin'dir ama e, şunu da unutmayın. Böyle vakalar, böyle hadiseler olmadığı sürece boğa sezonları da başlamıyor. Borsalarda bu kadar yüksek kazanmıyor o zaman ve Bitcoin e, en yüksek tabanına, en yüksek zamanına ulaşamıyor. Blockchain tabanı riskli bir tabandır. Tekrar söylüyorum. Gördüğünüz gibi Terra Classic gibi bir örnek var karşınızda. Attığınız para sıfıra düşe, düşebilir. Attığınız parayı e, yani iyi araştırarak atmanızı öneriyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama iyice her şeyi araştırmayı öğrenin. Ne olursa olsun yani biz de böyle. Yani biz attığımız zaman bir mesela biz bundan önce bazı coinlere de yatırım yaptık. Bu coinleri atmadan önce de bayağı bir de araştırdık. Yani şimdi Bunlar aslında e, bir geçmişten gelen capital şirketlerden haber alabildiğimiz ya da başka türlü şekilde bu coinlerin hani yükseliş tahmini olduğu, en kötüsü, en kötüsü yabancı gruplarda çok fazla isminin geçtiğini söylemeye çalışıyoruz. E, Terra Classic zaten <laughs> yani ağzıma sürekli Terra Classic'i alıyorum ama diğer coinlerin e, yani yukarıya çıkmasını Terra Classic kurtulmadan beklemiyorum. Bir ya, yani boğa sezonu beklemiyorum Terra Classic yukarıya çıkmadan. Terra Classic'e bu zamana kadar yapılan şeylerin yani şu anda Terra Classic'te meyvesini yiyeceğiz gibi duruyor. Bu seviyeler benim için çok düşük seviyeler. Tekrar söylüyorum. Ee, yani şu anda yüzde on binlik bir yükseliş Kasım'ın sonuna kadar e, Terra Classic'te bekliyorum. Net söylüyorum, bekliyorum. Ama hiçbir videom yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Bu sizin cebinizdeki para her an, yani her şeyde e, sıfıra düşebilir, batabilir, gidebilir. Çünkü bu kripto paralar e, riskli piyasalardır. Kaan Ulucan'ın söylediği hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.